İTALYANLAR nasıllar? Şimdi bahsedeceğim deneyimler elbette çok öznel ama bir fikir edinmenize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. İlk olarak söyleyebileceğim şey, İTALYANLAR gerçekten çok sıcakkanlı insanlar. Yolda, otobüste, kafede, herhangi bir yerde selam verdiğiniz zaman yüzlerinde mükemmel bir gülümseme oluşuyor ve anında sizle sohbet etmeye başlıyorlar. İkinci olarak söyleyebileceğim şey ise kesinlikle yardımsever oldukları gerçeği. Örneğin bir adres sorduğunuzda adres tarifiyle yetinmeyip gerekirse o yolu sizle beraber yürüyüp adrese varıp varmadığınızdan emin olmak istiyorlar. Bahsedeceğim diğer bir özellikleri ise aşırı flörtöz oluşları. Bunu romantik bir iletişim yaklaşımı olarak söylemiyorum. Sizde övgüye dair bir şey görürlerse süslü iltifatlarını asla esirgemezler. Son olarak negatif bir durum değil belki ama İTALYANLAR için small talk diye bir şey asla yok. Kısa bir sohbet için merhaba dediğinizde sabah kahvaltısında ne yediğini, öğlen hangi kahveyi içtiğini ya da kaç çocuğu olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Yani özetlemek gerekirse İTALYANLAR her duyguyu zirvede yaşayan, yardımsever, sıcakkanlı ve hayat dolu insanlar. Sizlerin de İtalya ya da farklı ülkelerdeki deneyimlerinizi çok merak ediyorum. Mutlaka yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.